Şimdi Maide suresi dörtte Mevla Teala şöyle buyuruyor. Kim açlıktan bunalıp çaresiz kalırsa günah sınırına varmaksızın yiyebilir. Şimdi evinde oturuyorsun, deprem oldu. Üst kat yıkıldı senin üstüne. Her taraftan sıkışıksın, yarım metrelik bir alan içinde yaşamaya çalışıyorsun. Yardım bekliyorsun. Bu esnada üç gün oldu, beş gün oldu, bir şey yiyemiyorsun. Ama üst kattaki Hristiyan komşunun domuz eti, yarı pişmiş domuz eti o altında kaldığı molozların yanında senin duruyor. Şimdi sen sıkıntılı bir durumdasın, zor bir durumdasın. Bu domuz etini yemen helal midir, haram mıdır? Helaldir. Niye? Allah Teala ayette diyor ki açlıktan bunalıp çaresiz kalırsa, bir adam aç kalırsa beş gün, altı gün, on gün takla, ölüme doğru gidiyor demektir. Günah sınırına varmaksızın yiyebilir. Günah, ama burada Allah Teala'nın bir kaydı var. Günaha girmeksizin, günaha girmeyecek kadar yiyebilir. Günah sınırı nedir? Yani sen o etten yedin, hayatta kalabilecek kadar yedin ama sen şimdi fantezi yapıyorsun. Nasılsa bu domuz eti ve içki de, Hristiyan komşu sağ olsun içki de düşürmüş yanına. Domuz eti geldi üst kattan, içki de gelmiş yanına. Şimdi sıvı ihtiyacı da var kardeşler. Ne kadar içebilirsin? Su ihtiyacını alabilecek kadar az. Domuzdan ne kadar yiyebilirsin? Mideni doyurmak falan yok. <laughs> Gırtlağa kadar falan doyuramazsın kardeş. Ölmeyecek kadar. Ölmeyecek kadar yiyeceksin. Az. Bu helaldir. Zaruretler haramı helal kılar kaidesi nereden alınmıştır? Kur'an'ın bu ayetinden, Maide üç. Unutmayınız. İmam Rabbani diyor ki zaruret miktarı eğer faizi bir şey haram, haramı helal kılacaksa, faizi helal kılacaksa bu zaruretten ancak ölüm bahsi anlaşılabilir. Sen açıkta falan kalmıyorsun. Yani ev alacağım o yüzden kredi çekebilirim diyemezsin. Çünkü kirada yaşayabilirsin. Bugün bu ülkedeki insanların çoğu ev sahibi değil, çoğu kiracıdır. Ve bu insanlar kira ödeyip barınabiliyor mu? Yaşayabiliyorlar mı? Yaşayabiliyorlar. Demek ki faize girmeden de kiracı olarak yaşayabilirsin. Bak ben de hayatımın kırk kırk üç senesinde hep ev sahibiydim. Babamız tüccardı, biz tüccarlık yaptık. Allah'a şükürler olsun çok rahat bir yaşamımız vardı. Hep ev sahibiydik ama şimdi kiracı olduk. Devlet bize dedi ki buralar yıkılacak. kırk senelik evde oturuyorsun kardeş. Ufak bir sarsıntıda beşte buralar gider. Siz ölmeyin. Ben size burayı tekrardan yapayım, sonra bana borçlanın. Tamam dedik devlet baba. Peki ayrıldık oradan. Kiracılığa geçtik. Kiracılığın ne kadar zor bir şey olduğunu ben düne kadar bilmezdim. Ama şimdi zamanın ne kadar hızlı bir şekilde akıp geçtiğini çok iyi görebiliyorum. Çünkü her ayın başında ev sahibinle bir yüzleşmen gerekiyor. Kardeşim buyur, bu senin hakkındır diyorsun. Ev sahibiyken hiç böyle bir derdimiz yoktu. Dertlerimiz başka başka şeylerdi.
Dolayısıyla bu ülkedeki insanların çoğu kiracıdır. Kiracılar sağlıklı bir şekilde yaşayabiliyor mu? Yaşayabiliyor. O zaman bankadan ben gideyim faiz alayım, kiradan çıkayım artık, kira ödeyeceğime faiz ödeyeyim falan muhabbeti seni kurtarmaz. Seni kurtarmaz.